Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli Göz Nuru Derneği hayır sahiplerimiz, Afrika Çat'tan sizlere selam ediyoruz. Şu an bir medresedeyiz. Hemen yan tarafında da yetimhane var. Arka tarafta inşallah akşam iftarımız olacak. İftar öncesi de sizlerin bizlere ulaştırmış olduğu, hocam oraya gidiyorsunuz. Kur'an-ı Kerim ayında, Ramazan-ı Şerif ayında oradaki yavrularımız Kur'an-ı Kerim hediye edelim diye bizlere ulaştırmış olduğunuz Kur'an hediyelerini şimdi birazdan yavrularımıza dağıtacağız. Rabbim sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Mevla Teala yapmış olduğunuz bu Kur'an-ı Kerim hediyelerini sizlerden dünya ve ahiret hediyelerin en güzeli olarak kabul eylesin inşallah. Hocam şöyle bir isim listesini bir gösterebilirsen kardeşlerimizin. Evet, şu an bu listede olan kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim hediyelerini verdiler. Rabbim sizlerden razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Afrika Çat'ta şu an 45-50 derecelerde bu çalışmaları yapıyoruz. Mevla Teala şu Ramazan-ı Şerif Kur'an ayında bu hediyeyi, bu hafız, bu Kur'an talebelerine hediye ettiğinizden dolayı sizlerden razı olsun. Cennet ve Cemalullah'ta da bu hafızlarımızın şefaatlerine bizleri ve sizleri nail eylesin inşallah. Afrika Çat'tan sizlere selam ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.